Hatay'da tarım arazilerinin yüzde on sekizini oluşturan zeytin tarlalarında hasat başladı. Her yıl Ekim ayı sonunda başlayan zeytin hasadında yılın ilk zeytinleri Samandağ bölgesinden toplanıyor. Hatay tarımının yapı taşlarından olan zeytini vatandaşlar aileleriyle birlikte topluyor. Altınözü Yayladağ ve Samandağ ilçelerinde bulunan aileler çoluğu çocuğu ile birlikte tarlalara koşarak hasat vakti gelen zeytinleri dallarından topluyor. Vatandaşlar topladıkları zeytinleri evlerinde kullanmak için zeytinyağına çeviriyor ya da zeytinyağı fabrikalarına satıyor. Bölge insanlarının bir kısmı bu sektör sayesinde ayakta duruyor ise de çoğu küçük tarlalarda bulunan ağaçlardan topladıkları zeytinleri evinde yemeklik yağ olarak değerlendiriyor. Samandağ bölgesinde bulunan zeytinler deniz etkisinden dolayı çabuk olgunlaştığı için daha erken toplanıyor. Yöre zeytinin daha fazla tanıtılması gerektiğini düşünen vatandaşlar ise duygularını şu şekilde aktarıyor.
Bitirdikten sonra normal hayat şartlarımıza devam edeceğiz. Esnaf olarak iş yaptığım için daha fazla bir zamanım olmuyor bunları yapmaya. Kesinlikle daha iyi tanıtılması gerektiğine inanıyorum.
Birlikte zeytin topluyorum. Her yıl bu dönemde. Zeytin toplamayı da zaten çok seviyorum.
Zeytin toplama mevsimini dört gözle bekliyordum. Geldi zaten. Ee, okulun tatilini fırsat, fırsat bilip aileme yardımcı oluyorum.